Dudleytown, Connecticut'ın ormanlarının derinliklerinde saklanan, haritalardan silinmiş bir kasaba. Buraya adım atan herkesin başına açıklaması zor talihsizlikler geliyor. Ani hastalıklar, akıl sağlığının bozulması, gölgeler arasında kaybolan insanlar. Kasabaya geceleri çöken sis, görüşü tamamen kapatıyor ve o anlarda fısıltıları duyduğunu söyleyenlerin sayısı hiç de az değil. Efsaneye göre lanet, Dudley ailesinin Avrupa'dan taşıdığı karanlık bir geçmişten geliyor. Ailenin peşini bırakmayan ölüm ve delilik zincirinin kasabaya tamamen yayıldığı söyleniyor. Bugün bölgeye girmek yasak. Ancak ormana gizlice girenlerin anlattıkları, Dudleytown'ın hala karanlık bir enerjiyle çevrili olduğunu gösteriyor. Burada gerçekten bir lanet mi var? Yoksa orman, geçmişte yaşanan trajedilerin yankısını mı taşıyor?